Bu arada bir başka bir iş arkadaşı vardı. Önce bir onu alayım, çok bekledi. Hattı mı? Yok. Bir iş arkadaşı vardı Kenan'ın. Heh. Bir virgül koyacağım sizin anlatımlarınıza Suna Hanım. Kenan Yılmaz'ın eski iş arkadaşı bir beyefendi telefon attığımızda. Günaydın.
Günaydın efendim.
Hoş geldiniz yanımıza. Çok beklettim. Özür dilerim. Buyurun Kenan karşınızda.
Estağfurullah Müge Hanım. Öncelikle kolay gelsin herkese, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kenan Bey benim iş arkadaşı değilim. Ben Kenan Bey'in eski patronuyum.
Heh, buyurun.
İşvereniyim.
Hı hı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kenan Maltepe'de benimle beraber çalıştı. Beni çok iyi tanır. Çok da ekmeğimi yedi. Kenan bize kimlik çıkarmalar, Esenkent Gülsuyu'nda oturuyordu daha önceden. Maltepe'de bir projemiz vardı. Oraya gelip gidiyordu. İşte istihbarattan çalışıyorum abi. Kimlik çıkarayım size abi. Ve bize kimlik çıkardı. Basın kartı çıkardı bize. İki kişiye çıkardı bizden. Benimle bir eleman daha arkadaşım daha var. Ona çıkardı. Ondan sonra biz bunların geçerli olmadığını anladık zaten. E-Devlet'ten araştırdık, baktık. Öyle herhangi bir geçerli olmadığı için ihmal ettik kartları biz. Ve Kenan'ın WhatsApp resminde farklı farklı şahısların resimleri oluyordu. Bir gün sordum, Kenan dedim, bu resimler niye böyle? Abi dedi, bu benim çok sevdiğim rahmetli arkadaşımın resmi diye söylüyordu. Bir gün bana dedi ki eşimle kavga ettim, Sakarya'ya gideceğim abi dedi. O gün işe gelmedi. Yerine başka bir arkadaş gönderdik ama çok nasıl diyeyim size, ayak üstünde 28 sene yalan söyleyen bir adam. Biz bunu çok... Kenan beni tanıdın mı kardeşim? İyi bak bana, iyi dinle beni. Ben iyi dinle. Beni kandıramazsın, herkesi kandırırsın da beni kandıramazsın Kenan. İyi dinle beni. Şimdi burada hanımefendinin evinde
Tanımış mı bir soralım. Pardon, tanımış mı bir soralım. Tanıdın mı Kenan?
Evet, eski patronum ama kendisine kimlik falan da çıkarmadım. Orada bir yalan söylemesin öncelikle.
kimlik elimde.
Evet, üzerimdeki o polis muhabir ya da üye kartı. Kendiniz başka bir yerden çıkardınız belki, benim üstüme atmayın. Başka birinin vasıtasıyla size referans olup da çıkarmışsınızdır.
Kenan, bak şahitlerim var. Kenan şahitlerim var. Bizde yalan olmaz. Bizde yalan olmaz. Bana kolpaçilonluk yapma. Ben kimin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Tamam, referansınız kim?
He? Sen iyi bak, iyi dinle.
Referansınız kim?
Referans kodunu da sana söyleyeyim.
Referansınız kim bunu çıkardığınız yerin?
Sen çıkardın bana getirdin, ben bilmem. Sana resim veren benim. İyi dinle.
Hayır, ben sana verebilirsiniz.
He.
Resmi falan verebilirsiniz.
He.
Size referans olan kim? Gidip onu soralım.
Referans alan sensin. Bende daha kayıtların duruyor. WhatsApp kayıtları duruyor bende.
He.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Emekli Derneği'ne soruyoruz. Referansı kimmiş diyerekten bir sorun bakalım.
Sorun. Tam sorun, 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 sorun. Bu Gül suyunda oturmuyor musun? Esenkent Gül suyunda oturmuyor musun sen?
Gülseyin değil, Esenkent. Hayır, Esenkent. Gülsuyu değil. Esenkent.
Esenkent Gül suyu diyordunuz bize. Bak bana. Bana üstelik de dedin ki bugün Umut Bey bak bak bak.
Hayır, Esenkent.
Bugün bana dedin ki buyurun gelin evimize yemek yiyelim. Konuşalım abi. Bunu yapalım abi. Abi bende silahlar var abi. İşte yok beni istihbarat akşam polis çevirdi abi yolda. Ben istihbarat... Öncelikle istihbarat hiçbir zaman ben istihbaratım demez sağda solda. Konuşmaz. Ve sen resmi güvenlik değilsin.
Yani yalan atmayın lütfen.
5188
Lütfen üzerime bu şekilde yalan atmayın.
5188'e göre sen resmi güvenlik elemanı değilsin. Sen danışman gözetim elemanısın. Sen hiçbir şekilde resmi güvenlik adını kullanma. Resmi güvenlik kimliği adını kullanma.
Niye bağırıyorsunuz? Niye kendinizi yukarıya doğru çıkarmaya çalışıyorsunuz?
Şirket olarak, şirketleri olarak bakın güvenlik şirketlerinin altına koyma.
Ha?
5188'e göre bir güvenlik değilsin. 5188 güvenlik valiliğe taliptir. Valilik izni vardır. Sen resmi güvenlik değilsin. Sen üçkağıtçı, danışman bir elemansın.
Soralım. Bir soralım, güvenlik elemanı mısın gerçekten Kenan?
Danışmanım Müge Hanım. Yani güvenliğin bir altı.
Ne demek yani güvenliğin bir altı danışma ne demek?
Gerçek kimlik kartı yok.
Yani güvenliklerle aynı şekilde kimliksizim ben.
Güvenliklerle aynı şekilde kimliksizim olmaz. Bir fark var ki onlara kimlik veriliyor, sana verilmiyor.
Evet ama güvenlikle aynı işi yapıyorum yani.
Aynı,
12 saat ben de nöbet tutuyorum. O arkadaşım da nöbet tutuyor.
o ayrı bir şey. O güvenlik olmuş. Sen nesin?
Ben de aynı güvenlik gibi gözüküyorum o zaman Müge Hanım. Çünkü
Hayır, resmi adın ne işte?
resmi değilim. Resmi değilim. Danışman olarak gözüküyorum.
Neyi danışıyorlar sana?
Mesela ne diyeyim? Ben şunu görmek istiyorum diyor. Telefon ediyorum. Müsait misiniz?
Ha sen bir yer, tamam bir yerde, tamam bir yerde danışmada çalışıyorsun yani.
Sizinle görüşmek istiyor diyerekten. Tabii müsaitse gönderiyorum. Danışma değil ama Müge Hanım bakın 12 saat ben de nöbet tutuyorum güvenlikle birlikte.
Ondan bahsetmiyorum yani, danışmada bulunuyorsun sen. Evet.
Danışma da değil. Bakın mesela geçen Müge Hanım'ın da geldiği yerde mesela bak orada nöbet tutuyordum ben.
Ben senin orada ne yaptığını sormuyorum yani.
Tek başımaydım.
Seni
Telefonlara bakıyor.
Üzerimde de güvenlik kıyafeti vardı.
anladım. Yani seni yanlış çalıştırmaları o firmayla senin arandaki problem yani. O önemli değil. Devletin bir de güvenlik elemanı var. Yani devlet onlara da bir kart veriyor, eğitim veriyor.
Evet, kimlikli özel güvenlik.
Tamam, sende var mı?
Yok maalesef.
Anladım. Yani anladım.
Danışman olarak gözüküyorum işte ben de.
Yani danışman değil, danışmada çalışan kişisin sen. Ya danışman başka bir şey yani. Bir şey...
Danışman diye geçiyormuşum.
E tamam, güvenlikçi sana ne danışıyor?
Güvenlik danışmıyor. Gelen şahıslar mesela o anda bir şey geldi. Onun şeyini alıyorum.
E tamam, bilmem kime kuryeci geliyor.
Bilgilerini alıyorum.
Tamam kuryeci geliyor.
Yukarıya gönderiyorum.
Tamam, kuryecinin paketini alıyorsun, yukarı gönderiyorsun. Danışmada çalışıyorsun yani. <coughs> Niye?
Tam öyle öyle diyelim yani.
Öyle diyelim değil, öyle işte. Ayrıca bu da kötü bir şey değil yani. Birçok danışmada arkadaş var. İyi ki varlar yani. Onlar da olmasa gene...
Yok estağfurullah.
E tamam ama yani sen danışmada çalışırken millete polisim diye kimlik gönderip istihbaratçıyım demen...
Güvenlikçi ya.
Ya sen güvenlik elemanı bile değilsin yani. Ya sen buraya gelip bize...
Doğrudur değilim.
Tamam bize o zaman güvenlikçiyim derken bize de yalan söyledi. Oğlum onlar sınava giriyorlar falan yani.
Yok estağfurullah, niye söyleyeyim? Hani
Evet Müge Hanım, benim kızım güvenlikçi. Güvenlik sınavına kaç kere girdi?
Evet.
Yani defalarca ve de lise diploması
Belli eğitimlerden geçiyor.
Sizin var mı güvenlik kartınız?
şartı var. Tabii. Lise diploması şartı var bir de.
Ha? Ha, bir alabilir miyim? Bak bir dakika, biraz kameraman arkadaşım. Ha. Evet.
Bize güvenlik kartı var silahlı silahsız olarak. Bunun bir sınavına giriyorsunuz. Bir de atış yapıyorsunuz silahlı isterseniz. Tutturduğunuz zaman iki sınavın ortalamasıyla güvenlik kartı veriyorlar. Bir yaş sınırı da var. Onun dışında elbette belirli kuralları var.
Yani belirli kuralları var. Bir eğitim falan var mı? Bir eğitim sınırı var mı? Ne var?
Bir kursa gidiyorsunuz Müge Hanım. Orada ders alıyorsunuz. Ondan sonra onun sınavına giriyorsunuz. İşte atışınızı yapıyorsunuz, sınavlarınızı yapıyorsunuz. Bunun bir düzenli eğitimini almadan o kartı vermiyorlar.
Hı. Bak sen niye girmedin o sınavlara?
lise terk olduğum için giremedim. Bunu dün de söyledim size.
Ya ben tabii bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaş. Ben de hani her şeyi bilme durumumda yok. Bak şimdi bunu da öğrendik. Yani sen bize buraya gelip güvenlikçiyim derken de yalan söyledin. Bak mevzu şu. Mevzu senin güvenlikçi...
Ben size yalan söylemedim. Güvenliklerle birlikte aynı...
Güvenliklerle birlikte aynı işi yapıyorum ne yani?
Evet aynı işi yapıyorum yani. Hani bir hırsızlık olayı bile olsa polisi arıyorum.
Ha, müdahale etme hakkınız yok ya.
Tabii benim yok. Benim yok.
İşte onu söylüyor. Bu sizi güvenlikçi yapmaz. Hakkınız yok ya buna. Sizin kendi başınıza bireysel bir müdahale de etmeniz size bağlar ama yetkiniz yok.
Doğrudur, doğrudur. Öyle bir yetkim yok. Ben polisi arıyorum.
Onu soruyor Müge Hanım. Aynı değilsiniz. Bize de demek ki bunu <clears throat> diyemezsiniz demeye çalışıyor.
Doğru, o gün orada da dedim hatta size çalıştığım yerde danışman olarak hani
Ne dedin?
Yani güvenlikçi değilsiniz, danışman
danışmanım diyerekten söylemiştim.
Danışmanı falan demedin, güvenlikçiyim
olarak.
Evet doğrudur.
dedin. Ben ilk defa duyuyorum danışman.
Evet.
Siz duydunuz mu?
Kendi kendine isim koyuyor danışman diye.
Güvenlikçiyim dedi. He?
Yok.
Yani kendi kendinize.
Yok Müge Hanım, sizinle değil.
Kendi kendine de danışman diyor yani.
Size değil.
Tabii ya. Yani sen kendi kafana göre kendine bir ünvan vermişsin. Kendi kafana göre kendine bir hüviyet yaptırıp cebine koymuşsun.
Bunların hepsi sahte. Verdiğin ünvan da sahte.
Sahte değil maalesef.
Ya kardeşim o ünvan, öyle bir ünvanın geçerliliği yok. Geçerliliği olmayan bir şey sahte değil de nedir?
Ben de hep ne diyorum? Amerika Birleşik Devletleri Başkanıyım kardeşim yani.
La ilahe illallah ya. Tövbe yarabbim.
O zaman niye de dernek bu kartı veriyor bize?
Valla derneğe arkadaşlarım ulaşamadılar. Onu da öğreneceğim. Yani gerçekten sana nasıl verilmiş bu kart?
O kartı kimin verdiğinden de kuşkuluyum. Kendi kendine uyduruyorsun. O kartı verenleri de itham etme. Müşkül vaziyete bırakma.
Yok onlar müşkül vaziyete kalmazlar ama kime vermişler, nasıl vermişler vesaire. Onun da bir açıklamasını onlardan rica edeceğim. Senin adınla soyadınla. Sana bunu nasıl vermişler bilmiyorum. Bak ben de mesela ben de iletişim fakültesi mezunuyum. Ama yani basın kartı sahibiyim. Böyle tutup da cep telefonuyla ben polisi buldum çektim de ben gazeteciyim denmesi de olmaz yani. Anladın? O zaman kardeşim ya mesela bu çocuklar niye sınava girmişler bu güvenlikçiler? Yani bunlar aptal mıydılar? Biz gittik okul okuduk, biz aptal olduğumuz için mi okuduk yani? Bak bunlar gitmişler sınava girmişler, atış sınavına girmişler, onu girmişler, ne kadarını kazanmışlar, kazanmamışlar bilmiyorum. E sen diyorsun ki ben ilkokul mezunuyum, beni sınava bile, kursa bile almıyorlar diyorsun. Sonradan da diyorsun ki ben güvenlikçiyim. E o zaman bu adamın sana kızmaya hakkı yok mu? Günah değil mi onların emeğine? Yani polis kimliğinden geldik güvenlik kimliğine. Önce istihbarattan başladık biliyorsunuz. Şimdi bakın buradaki mevzu şu. Benim anladığım kadarıyla senin ya psikiyatrik bir problemin var. Onu tabii ki doktorlar karar verir. Çünkü böyle insanların olmadığı şeyleri söylemesi ciddi bir psikiyatrik problemdir. Ve tedaviye muhtaçtır. Ama ilaçla halledilebilecek bir şey. Onun da altını çizeyim. Ben sende çok onu görmüyorum. Sende insanlara olmadığın şekilde kendini göstererek, çünkü onun başka belirtileri var, o yüzden görmüyorum diyorum. Yani psikiyatristlerin dalına girmek için söylemeyeyim ama bazı şeyler gözle görülebilir. Bunu bütün halk değerlendirebilir babında söylüyorum.
Bundan bir menfaat sağlıyorsa, kendine bir çıkar temin ediyorsa o zaman bu hastalık değil, bu tamamen kötü niyet.
Heh. Sağlıyorsa o zaman hastalık yoktur. Evet, bunun adı dolandırıcılık aslında.
Evet.
Yani polis olmadığım halde polisim demek, işte güvenlikçi olmadığın halde güvenlikçiyim demek, doktor olmadığın halde doktorum demek, menfaat de sağlanıyorsa eğer bunun adı dolandırıcılığa giriyor. Bunu kendi kendine yapsaydın buna bir hastalık diyebilirdik.
Evet.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.